Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker Muhsin Minecraft'ta Hunger Games Hunger Games yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bölümde yirmi birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, Holiday Resort map'teyiz ve e, bugün de tek başımayım arkadaşlar. E, neden tek başımayım? E, şu anda e, saatler e, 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 <laughs> Mehmet Ali'ler bile bağladım. Neyse. Bugün saatler erken olduğu için, daha saatler erken. O yüzden e, kimse yok. Ya ne diyorum ben ya? Ihlıya ıhlıya. <laughs> Ihlıya ıhlıya video çekiyorum, neyse. Daha saatler erken olduğu için yanımda kimse alamadım. Onam onam dur lan. Ya köpek misin ya? Git Ömer. Ömer git. Ömer git dedim. Ömer. Oh oh Ömer. Oh oh. Teşekkürler Ömer. Oh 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 ananı. Ya <laughs> çıkamadım ya. Çıksam ben izin vermezdim onlara. Bu ne? Çubuk. Çubuk. Çubukla vuracağım adamlara. Neyse. Oy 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 oy. Onlar üçlü team galiba, bilmiyorum ama İnşallah değillerdir yani. O üçlü team mi? Bakayım da. Onlar ikili team. Bir dakika. Yok. Değil. De, tamam tamam. Kimse team değil, tamam. Şu anda gördüklerimizden hiçbir team değil. Süper. Bizim için iyi valla. Şuna tepeye. Ee, bu arada arkadaşlar Hunter Pack kullanıyorum. Ee, Hunter Pack e, açıklamada bulabilir misiniz? Bilmiyorum. Unutmazsam vereceğim. Açıklamada vereceğim arkadaşlar. Unutmazsam. Neyse hemen. Aa, İlker var lan. Aa. Aa, benim ismimde biri var lan. İlker. Ana. İlk defa denk geldim. Neyse. <laughs> İlker. Cidden İlker var lan. Baksanıza. Abi bir dakika. Şunları at. Tamam. Ee, şuradan tepeye çıkalım. Parkur prolumu gösterdim daha demin. Yeah. <laughs> Yok yok ya. Ne parkur prolu. Benden parkur <laughs> prosu mu olur? Neyse. Devam edelim şöyle de. Lan çıksana ha. Tamam. Yeah, şuradaki chest'i alalım. Aga bir, bir bok çıkmadı ha, iyi, iyi bari çakmak çıktı. Ee, anam anam çok şey ya bu. Bir dakika. Çok şey bu. Çok açık. Yani açık dediğim. Ee, çok parlak. O yüzden bazı şeyleri göremiyorum. Evet, demir de alalım. Evet tamam. Ha, tabii çok parlak olduğu için e, görünüşü falan. O yüzden yanılabiliyorum. Birazcık. Evet çıktım. Kılıç mılıç bir şey bulursak süper olur da. Bulmaz ki. Niye çıksın? Çıkar mı? Yazık. Ulan yanlışlıkla düştük.
Ye şunu. Heh, süper. Şimdi yay, o an yay müthiş ya. Neyse. Şöyle hemen yayımızı fırlatmayalım da. Huhu, süper. Abi bir dakika. Ha, tamam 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 tamam. Aa, süper, kılıcımızı bulduk. Oh müthiş. Ya manyak mıyım ben ya? Süper, kılıcımızı bulduk. Aha kılıç. Oğlum süper la. Muhteşem taş kılıç. Taş kılıç demişim, tahta kılıç. Anam. Tahta kılıç niye kahverengi arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Çünkü ta tahta kahverengi diye. Hmm. Taş kılıç neden gri? Çünkü taş da gri. Allah dur adam. Gelme la. Çık çık baba. Baba. Ha gelme la. Ha gelmesene. Ha, gelme la. Gelme dedim sana. Vurdum. Vallahi vurdum. Ağzına vurdum adamı. Ağzına vururum çocuk. İnsanın ağzına vurdurtmayın. <laughs> Neyse şunu ye de adam gelemez. Dur. Gelirse de alalım. Ok ver, ok çık. Ok çıkmadı. Adam gelmiyor. La gelsene. Niye gelmiyor? Korktun mu le? Dur ok yapalım biz. Uuu, bu acayip dur. Lan dur yanlış koyduk ha. Evet dört tane okumuz var. Yeah. <laughs> Niye sevindiysem. Neyse. Şuradan çıkacağız. Canımın gitmesini istemiyorum. Çünkü adam bir anda saldıracak olursa canım gittiği zaman e, feci şekilde dalabiliyorlar. Yani yani benim daha da canımı indirebiliyorlar. O yüzden sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Double sıkıntı. Neyse, aa dur. Lan şu buradan alınıyor mu? Süper. Alınıyor la. Vay be. Müthiş. Hmm, tamam. Orada dursun. Dört tane okumuz var. Şey yapmayalım. Onu kaybetmeyelim ya. Biz nereden çıktık ya? Ha buradan. Tamam. Huu, buradan suya mı düşeriz? Aynen suya düşeriz. Hatta dur. Dur sen dur. Gel buraya. Gel. Sen ben İlkersen ben bunu yaparım aga. Dur. Dur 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 dur. Lan lan yavaş. Evet. Bay bay. Hadi görüşürüz aga. Heh, süper. Bir tane çubuk bulsak aslında. Demir kılıç yapsak olur da. Neyse. Adam mı? Anam anam dur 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 dur. Anam ne oluyor lan? Niye kastı bu böyle? Bir dakika açsana lan şunu. Allah'ım.
Lan ha. Hayır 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 gitme. Gitme, buraya gel. Gitme. Ağzına vurdum, gitme. Ha, düşürdüm. Ey <laughs> düşürdüm be. Karaya kadar giderdi çünkü o. Aha. Aha adam. <gasps> Diamond. Oh. Ver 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 bunları da al. Süper. Aldım hepsini, hepsini aldım. Her şeyini aldım. Aa, cani. Aa, çık. Süper. Canımı gitmeden her şeyi hallettik. Tamam, bunları böyle böyle al. Şunu at. Attık. <gasps> Yanlış attık, dur. Neyse. Yanlış atmanın zararları. Hmm. Şuradan gidek ya. Kolum kaşındı aga. Kolumu kaşıyorum şu anda. Neyse. Şöyle hızlıca gidelim. Kimse yok galiba ileride. Aynen, kimse yok. Ee, şuradan zaten şeye çıkacağız. Vincin oraya. Çıktık mıydı? Süper olacaktır. Eminim. İnşallah. İnşallah öyle olur. Tamam, dur çarpmayalım da. Sonra karaya kadar yürümek zorunda kalırız. Hop. Pat. Bir demir kılıcı hak ettim. Tamam. Bir tane crafting table varsa ortalığı belledik. Evet. Diamond kılıcı çok seviyorum ben bu pekin. Aa, tahta kılıç atmışlar mı? Aa, buraya biri gelmiş. Ama crafting table varsa cidden süper olur da. Neyse. Buraya biri gelmiş aga. E biz tepeye kadar çıkalım. Boşver. Biz de e, bize ne başkalarından. Başkalarından bize ne. Ana dur lan. Ha, şuradan çıkacağız değil mi? Doğru. Doğru doğru, ben unuttum. Başkalarından bize ne derken ölüp gitmeyelim de. Allah dur lan. Buraya nereden çıkılıyor? Ana. Ana çıkılmıyor. Ha bak şuradan çıkılıyor. Süper süper. Süper süper. Süper süper star. Allah dur. Wow, geç ha. Tamam tamam tamam. Aga ama şey yok ya. Şunu at. Crafting table yok. <gasps> Düşme. Düşme. Gitme. Sana muhtacım. Gözümde Gözümde nursun. Başımda tacın git. Muhtaç. Ha, iyi canımız gitmedi o. Ödüm koptu bir anda canım gidecek diye. Şuraya atlarsam kesin gider. Golden Apple'ım da yok. Canım da olsa bile az, azar azar. Buradan inek aşağıya. Başka chest var şurada. Heh, bak bir tane daha tekne bulduk. Şansa bak. <laughs> Yok şunu ye. Hı, bu daha iyi. Hı. Gözümden dursun. Ortaya mı gitsek ya? Aa, taş kılıç. Dur birleştiririz.
Evet, birleştirdik. Ah. Oo, bir dakika. Oo, bir dakika, dur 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 dur. Dur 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 dur. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bas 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 bas. İlker bas. Ah. Adam koydu var ya, oturtturdu. Resmen oturtturdu. İyi koydu yalnız ha vallahi. Dur. Dönelim de onları bir oklayalım biz. Bak bak vuracak. Ha, team lan onlar. Dur. Gelin bakayım buraya teamler. Boş İlker. Ah, altındakini kırdı. Ah, bas. Abi çok korktum lan. <laughs> Öleceğim diye. Korktum lan öleceğim diye. Video çekerim. <laughs> Tamam. Lan gel lan buraya, öl. Ye, şuraya çıkalım da. Aa dur lan. Allah, yumurta vardı, bir boka yaramadı. Neyse, şunu at, bunu at, tamam. Şöyle bir ortaya gidelim bu buradan bir diamond kılıç. Yok lan, diamond kılıç değil, demir kılıç. <gasps> Allahu Akbar. Düşüyorduk. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Akbar. İnşallah diamond çık ya. Uf, diamond çıksa var ya süper olur. Evet. Ee, böyle böyle dur. Of, on, on üç tane mi? Aynen on üç tane demir kılıcımız da var. İki team'i kesmeye gidebiliriz. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Şuradalar onlar. Evet evet oradalar. Zaten şuraya bir gelelim. Biz etrafı dolaştık. Buradan gittik böyle döndük. <laughs> Manyak mıyız neyiz neyse. Oo. Biri iki team'den biri öldü. Niye yaptıysam anlamadım. Şunu. Niye yaptım acaba? Gene yaptım. Neyse ya. Üf, çok gereksiz. Oo. Bir dakika, buraya eşya atmış bunlar. Onlara gerek yok. Benim bunlara ihtiyacım var. Evet. Dur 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 dur. Şunu at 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 at. Bir şey daha var orada. Bu ne? Sıkıntı yok. Ee, bunları bak, bunları buraya atıp yakacağım. Evet, kimse alamasın diye yakacağım. Evet. Muhteşemim değil mi? Süperim. Harikayım ya. Harikayım. <laughs> Neyse. Hmm, bakmayın bana. Ben, benim böyle dediğimi aldırış etmeyin, boşver. Abi bu Dima bizi keser. Ben ortaya gitmeyeceğim o yüzden. Hani ortaya gelin diyorsa biri, kesin ortaya gelin diyorsa kesin kesecek. Belli. Ama oltamız yok ya. Sıçtır. Olta çıkmadı abi.
Ana nereden alacağız lan biz bu chest'i? Ha, arkadan. O balkabağı turtası süper la. Baksana aga. Müthiş bir şey baksana. Harika gözüküyor. Hı, süper. Şu evin içine de girelim. Garajda varsa evin içinde de vardır galiba. Öyle umuyorum. İnşallah vardır. Ha, bak varmış değil mi? Gördüm. O demir zırh. Yeah. Şunu da alayım ben. Ee, şunu koy da. Çakma buraya. Hı. Hop, alma lan onu. Sen almadın değil mi? Tamam. Chest zannettim ya. Neyse. İyi, almamışız. Tamam. Çık. Anam. Bu ha bunun üst katı var, dur. Şu, anam ne oluyor la? Şuradan üst kata çıkalım. Abi lag oluyor. Bir dakika. Şunu kapat da. Ha, şuradan üst kata çıkalım. Kendimizi güvene alalım derken. Aa dur, gemi. Gemiyi alalım tabi. Tabi gemi önemli. Tabi gemi. Tabi. Gemi önemli. Hatta gemiyi kırarız, bir daha gemi alalım biz. Ok yaparız. Evet. Hiç okumuz yok. Ok yaparız. Evet. Tamam, bunun içine koyuluyor mu acaba gemi? Bir bakalım. Koyulmuyor değil mi? Mal gibi şey yaptım, dur. Neyse ya. Ha. Bu ne be? Salla bunu ya, bu ne? <laughs> Abi bu ne ya? Neyse çık buradan da. Bizim bir an önce bir yer bulmamız lazım. Bir yer bulup evet. Adam kesmemiz lazım ki adam azalsın. Dört kişi var ya. Biz ölmeyelim de. Deathmatch'e kalırım inşallah. Deathmatch'e kalırsam atacağım. Yes. İşte budur. Şunu at. İki tane diamond. Hadi lan. Hadi lan. Dur. Crafting table lazım bana. Crafting table yeri bulduğum anda bitti. Mantar mantar bir şeyler yazıyor da. Dur. Allah. Dur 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 dur. Aga. Ya. Şu anda çubuk arama derdindeyim. Hem çubuk hem şey. Crafting table. Oha. Adam gördüğüm gibi geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aynen, bir anda adam gördüğüm gibi geldi. Hoppala, tamam. Sonra çıkam çıkmamız lazım. Çıkalım. Hani bir an önce gidelim. Ha, hemen. Aa buldum aslında, olur bak. Bak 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 şimdi bak. Bak burada crafting table var. Bak şimdi. İyi bak. İyi bak. Hop. Pat. İşte prolog. İşte işte prolog. Neyse.
İşte bu. Yalnız sana bir şey diyeceğim. Ben bu e, pekte bir sorun gördüm. Diamond mavi gözüküyor ama Diamond kılıç kırmızı. Tespit. Kocaman bir tespit. Tüm sandıklar yenilendi. Bu zamanımı buldum. Neyse o demir kılıcı yakarız. Evet. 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 Şimdi bana bir e, şey lazım. Aslında dur. Yanlış yaptık. Demir kılıcı ver. Bunu da ver. At bunu, at bunu. Yakın hadi. Yaksana lan şunu. Hı, yandı. Tamam, bunlar da yandığına göre işimiz rahat. Hadi. Çok çıkar. <laughs> Niye lag oldu lan? Ha süper be olta. İşte budur be. Gapple da çıktı. Yes. Oyun bizde. Oyun bizde. Neyse. Ee, kafa karıştırmaya gerek yok. dört tane iki. Kaç yapıyor lan? Dur. Bir tanesi iki veriyorsa iki dört sekiz. Bu üç mü veriyor? altı. Evet. Full demir set mi olduk lan? Vay anasını be, full demir set olduk. Neyse. Şunu da al da. Hmm, bak. Bunu at. Buna bunu at. Bunu at. Evet, bu iyidir. Tamam, bu. Full demir. Aga pişmiş tavuk ne arıyor bizde? <laughs> Yer kaplıyor. Huu, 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 huu. Neyse. Bayağı full demir set diamond kılıç olduk yani, iyidir bayağı. Bayağı iyi oldu ha. İyi geliştik. on saniye kalmış. İnşallah çıkar bu videoda. on yedi dakika mı ne oldu lan? Yes. Bir dakika. Şunu al. Şunu at. Birleştiremedim, bir dakika. Aa dur. Siktir. Dur. Aa bu bir dakika. Bir dakika, gel gel gel. Allah dur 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 dur. İki kalp. İki kalp. Bir dakika. Lan dur. Yapıl yesene İlker. Yapıl ye. Yapıl yesene.
Allah dur. Şş, sessiz. Şş, canım, o da canında olmasını bekliyor. Bak şimdi yakacağım. Yakacağım. Yak. Get. Get. Gel. Yan. Yan aga. Yandın mı? Yanmadı mı? Yan. Bu sefer yandı işte. İşte. Oh. Oh. Aa dur. Yemeğim yok. Yemeğim yok siktir. Ya abi neyse. Ee, bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, like yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.